Çok mu? Hangi köyden? Evet, Taşçı Çiftlik. Tamam.
Üç bencimizi doldurduk.
Ha.
Zaten üç bench'te hocam on dört Nis on dört Mart, yirmi dört ve e, dört.
Tamam, bunlar peyderpey değil mi büyüyecek, öyle mi? Ha.
Yani taze taze gitsin dedik.
Ha.
üç hafta satalım dedik.
Hmm. Bugün Tokat Gaziosmanpaşa Üniversitesi Tarımsal Uygulama Araştırma Merkezimizde fide satışlarına başlamış bulunmaktayız. Geçen yıl beş yüz bin adet yetiştirdiğimiz fideleri bu yıl bir milyon adede çıkardık. Fiyatlar da gayet makul. Burada e, hocalarımız öğrencileriyle birlikte birçok e, fide çeşidiyle ilgili ıslah çalışmaları da yaptı. Çeşitler üzerine e, tohumlarla bu fideleri yetiştirdi. E, çok yoğun bir şekilde de talep var. Köylerden vatandaşlarımız bu fideleri almak için şu anda sırada bekliyorlar. Ben e, bereketli olmasını diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bu serada çalışan, görev yapan e, işçisinden Tarımsal Uygulama Araştırma Merkez Müdürü'ne çalışan bütün arkadaşlarımızı, öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Bereketli olsun. İnşallah e, bol ürün verir. Ne alacaksınız? Bakayım listenize.
Böyle yazdım ama.
Kaç tane? üç yüz elli tane. Nereye dikeceksiniz?
Şurada burada hobi bahçemiz var.
Ha, buradaki.
Ha burada, he, buraya dikiyoruz.
Ha, burada.
He, iki, he.
Tamam. İyi. Güzel bir oyalanma, değil mi?
Oyalama. Bu sene de verdiğiniz için çok sağ olun.
Kağıdı.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ne demek? Artırdık sayıda. Geçen sene beş yüz bin gibi bir fide vardı. Bu sene bir milyon fide yetiştirdi arkadaşlarımız.
He, he, sağ olun.
Daha fazla. Bir de makul bir ücretle bunu dağıtıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Fidelerimizi aldık. Biliyorsunuz bu sene kiraz miraz kalmadı. Ne yapmamız lazım? Domates, biber, patlıcan. Şu anda hepsi de var. Fiyatlar da normal. Tabii çarşıdakilere göre fiyatlar normal. Bu sene dört yüz tane fidan aldım.
Nereye dikeceksiniz?
Bahçemize. Bahçem var. Muhtarlık bittikten sonra otuz sene muhtarlık yaptık. Şimdi de bahçeyle. E, hocama çok teşekkür ediyorum. Daha önceden de tanıyordum zaten. Görüştük kendisine de. Kendine teşekkür ediyorum. Gerçekten her yıl gelip alıyorum yani.
Vallahi hocam yeni işte listeyi yaptık. Şey alacak, sebze fideler alacağız. Onlar onun için geldik. Vallahi toplamda yanılmıyorsam bir yüz elli iki yüz tane var. Köyde arazimize dikeceğiz, bahçemiz var. Bahçemize dikeceğiz yani. Vallahi fiyatlar piyasaya göre ucuz. Yani bu satılan şeylerde bayağı pahalı şeyler var ama bura oralara göre daha ucuz. Tabii bazıları da biraz daha kaliteli. Burada da pahalı var ama bunun kalitesi biraz daha farklı yani diğerlerine göre. Ama şehire göre, bizim şeylere göre biraz daha ucuz yani buradakiler.
yüz elli.
Nereye dikeceksiniz bunları?
Bahçemize dikeceğiz. Geçen sene de aldık aynısını. Memnunuz. Fiyatlar çok uygun yani dışarıya göre. Bura çok uygun. Tabii tabii ki üniversitemize tabii ki teşekkür ederiz. Rektörümüz geldi, konuşma yaptı. Ona da teşekkür ederiz.